Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Galatasaray'da bugün divan kurulu vardı. Divan kurulunda Kemerburgaz diğer tesislerle ilgili Başkan Dursun Özbek açıklamalar yaptı. Ama o açıklamaların içerisinde Fenerbahçe'ye ve Mourinho'ya da bir gönderme vardı. Onunla ilgili de bir bilgi aktaracağız size. Bunun dışında bazı oyuncularla ilgili kararlar alınıyor. Mertens'le Okan Buruk arasında ne tür bir sorun var ya da sorun var mı? Bir köstebek avı var Kemerburgaz'da. Nedir bu köstebek avı? Ondan bahsedeceğiz. Ve Alman gazeteciden gerçekten bomba bir iddia var. Onu da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hemen şöyle başlayayım. Fazla uzatmadan e, konuya girelim hemen anında. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkının bizim için değerli olduğunu söyleyelim ve başlayalım. E, Hagi'den başlayalım. Yani güzel bir başlangıç olsun. Hagi'ye ulusal nişan e, ödülü verildi. Yani ona Romanya Yıldızı Ulusal Nişanı Şövalye derecesi diyorlar. O ödülü aldı. Tabii futbol için, sadece Galatasaray için, dünya futbolu için de efsane bir isimden bahsediyoruz. Bu arada madem o isimlerden bahsediyoruz, bir, da, bir haber daha var ki dikkat çekici. Galatasaray Drogba'nın doğum gününü kutlamadı. Kutlamama sebebi de hepinizin tahmin edeceği gibi Drogba'nın Mourinho'ya o ırkçı değildir diye destek vermiş olması. Bu noktada baktığımızda doğru mu yanlış mı kararını size bırakıyorum. Çünkü sizler karar verin. Ve şöyle başlayalım isterseniz. Galatasaray Antalyaspor maçı Cuma akşamı saat yirmi otuzda oynanacak ve maçın hakemi de açıklandı. Ozan Ergün olacak. Bu maçta biz bazı değişiklikler bekliyoruz. Ondan da bahsedelim. Ne tür değişiklikler bekliyoruz? Lemina'nın yedek sıralarında oturacağını, yani Okan Buruk'un onu yedeğe çekeceğini, onun yerine o eski noktaya döneceğini ya da hadi klasik tabirle fabrika ayarlarına döneceğini söyleyebiliriz. Nasıl dönecek fabrika ayarlarına? Mertens forvet arkası, Gabriel Sara Torreira yine o ikili. Kanatlarda kim? Kanatlarda Yunus ve Barış. Yani ikili klasik o e, klasik tar- tarafa doğru dönüyor Galatasaray. Bakalım Antalya maçından e, bu ye, ya, eskiye dönmüş yeni kadro nasıl bir sonuç alacak, onu sizlerle de paylaşacağız.
E, Dursun Özbek'ten bahsetmiştik. Divan Kurulu'nda konuşmuştu. Bir de bir köstebek avı var, ondan da bahsedeceğim. Dursun Özbek divanda konuşma yaptı. Türk futboluna, Türk insanına her gün sistematik bir şekilde aşağılamaya çalışan, ırkçı söylemlerde bulunan hocalarına alkış tutuyorlar. Allah kimseyi sırf şampiyonluk için böyle bir durumu savunmak zorunda bırakmasın diyor. Yani toparlarsak diyor ki Mourinho e, Türk insanına ırkçı söylemlerde bulunuyor. E, sırf şampiyon olmak için Fenerbahçe Mourinho'nun arkasında duruyor diye bir açıklama yaptı. E, yani bu işte pek çok konuda açıklama yaptı ama işte Riva tesisleri, Florya'ydı, e, adaydı, e, manejler vesaire ama bu da tabii Fenerbahçe'ye bir gönderme olarak karşımıza çıkan sözleri. Ayrıca Dursun Özbek e, bir köstebek avına da başladı. Tesislere giren çıkanların kaydının tutulmasını istiyor. Bunun sebebi de tesislerden bazı bilgilerin spor basınına, kamuoyuna aktarılmış olması. Ayrıca futbolculara da sosyal medya kullanımında bir kısıtlama geldi. Yani bu konuda özellikle iç işleriyle ilgili bilgileri aktarmamasını istediler. Onu söyleyelim. Şimdi bunun dışında neler var? Hemen bir e, haber daha e, söyleyelim. Dedik ki Okan Buruk'la Mertens arasında bir sıkıntı mı var? Okan Buruk bir açıklama yaptı. Mertens'le tartışma yaşan, yaşadığım iddiaları gerçek dışıdır dedi. E, takımda aramın en iyi olduğu oyuncu Mertens, böyle bir şey söz konusu değil dedi ve biz de zaten Mertens'in on bire döneceğini sizlerle paylaşmıştık. Beşiktaş Galatasaray derbisinin tarihi belli oldu. yirmi dokuz Mart Cumartesi günü saat yirmi otuzda Beşiktaş Galatasaray derbisi oynanacak. Onu da hemen buna ekleyelim. Ve gelelim İbrahim Hatipoğlu'nun sözlerine. Şampiyonlar Ligi'ne girememek nedeniyle kaybımız bir nokta iki milyar T L oldu diyor. Yani aşağı yukarı otuz beş milyon euro gibi bir rakamın kayıp olarak e, oluştuğunu söylememiz gerekiyor. Transfere geçeceğim. Bu arada transfer öncesinde bir e, haber. Galatasaray taraftarını mutlu edecek bir haber. Galatasaray tribünü Türkiye'de birinci, Avrupa'da da ilk ellinin arasına girdi. kırk iki bin beş yüz yirmi taraftarla Türkiye'nin birincisi oldu Galatasaray. Fenerbahçe otuz dört bin dokuz yüz altmış bir, Beşiktaş yirmi sekiz bin yüz seksen üç. Tahmin edeceğiniz gibi dördüncü sırada da e, Trabzonspor var. Peki Avrupa'da ilk elliye, ilk Tek giren Türk takımı Galatasaray. Birinci kim diye merak ediyorsanız birinciyi de söyleyelim. Dortmund tam seksen bir bin üç yüz altmış beş. Zaten Dortmund'da şöyle bir durum var. E, istediğiniz anda bilet alma e, ihtimaliniz yok. E, tamamı kombine olarak satılıyor. altmış bin civarında, altmış altmış beş bin civarında. Sadece işte deplasman için veya e, çok az sayıda da bilet e, pazarlaması yapıyorlar. Çok ciddi bir rakam. Evet, e, şimdi devam edelim. Transferle ilgili gelişmelerden bakalım. Biliyorsunuz Cuesta'dan beklentilerini alamadı Galatasaray. E, sezon içerisinde, kış sezonu içerisinde Pavlovic'i çok öne almıştı. Şimdi tekrardan Pavlovic'in son durumunu öğrenmeye çalışıyor. yirmi üç yaşında Milanlı oyuncu, Sırp biliyorsunuz ve e, hem Avrupa'da hem Dünya Şampiyonası'nda forma giydi. yirmi beş maç bu sezon oynadı. Aslında çıkışı Salzburg'da oldu oyuncunun ve isteği Şampiyonlar Ligi'nde oynamak. Milan'ın durumunu da bu konuda takip ediyor. Ama Galatasaray'ın doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne kalması halinde Şampiyonlar Ligi'ni tercih edecek diye bir İtalyan haberi var. Bu noktada zaten Galatasaray'ın Pavlovic'i istediğini de çok net bir şekilde biliyoruz. Hemen gelelim e, Kerem Demirbay haberine. Çünkü Kerem Demirbay e, gözden düştü, öyle söyleyelim. Yani ona çok çok kısa süreler veriyor Okan Buruk. Çok ihtiyaç halinde e, hani değişiklik yapıp bir nefes aldırmak için e, oyuncularına. Kerem Demirbay'ı da e, Hoffenheim, Hamburg ve Düsseldorf takip ediyor. Hepinizin de bildiği gibi Alman milli takımında da iki kez forma giymişti Kerem Demirbay. Onu da e, sizlerle paylaşalım. Osimhen herkesin merak ettiği isim. Osimhen için ne oluyor, ne bitiyor? Bugün yine divan kurulunda e, Rasim Zaimoğlu bir açıklama yaptı. E, aramızda para toplayalım, e, kaynak üretelim, Osimhen'i tutalım dedi. E, ama tabii kolay bir iş değil. Neden kolay değil? Hemen ondan bahsedeceğim. E, on beş milyon euro ve dört yıllık sözleşme istiyor. Yani altmış milyon euroyu bir kere kasanıza koyacaksınız. Artı yetmiş beş milyon euro da bonservis bedeli var. E, ağır bir fatura ama önemli bir oyuncu. Peki konuşmalarda, görüşmelerdeki durum ne? Görüşmelerdeki durumu da söyleyelim. Ee, Nisan sonuna kadar beni bekleyin, kararımı o zaman vereceğim dedi. Menajerinin de böyle konuşmasını iletti menajerine de. Durum e, bu şekilde gidiyor. Gelelim şimdi diğer e, birkaç tane transfer haberimiz var onlarla ilgili. E, tabii Kozlowski'den bahsedeceğiz. Daha önce Trabzonspor'da Şenol Güneş döneminde gündeme almıştı Kozlowski'yi. E, şimdi Galatasaray gündeme aldı. Gaziantep Futbol Kulübü'nün Polonyalı on numarası. E, Brighton'dan geldi aslında. Yani önemli bir oyuncu ve Avrupa'dan da talipleri var.
on numara oynuyor. Kanatlara, kanatlarda oynuyor. Yani sabit on numara değil, gezgin bir on numara olarak oynuyor. Dikkat çekici bir isim. Herhalde yaz transfer döneminde isminden çok bahsedeceğimiz bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında Inaki Peña konusundaki gelişmeler nedir diye ondan da bahsedelim. Büyük yarış devam ediyor. Barcelona diyor ki ben Szczesny ve Ter Stegen'le yola devam edeceğim. E, Hansi Flick böyle söylüyor. E, onun için diyor gidebilir oyuncu diyor. Yani e, gidebilir noktasında tabii söyleyince talipleri de arttı. Real Betis ve Celta Vigo e, kararı kendisi verecek. İspanya'da mı kalacak yoksa Galatasaray'a mı gelecek? Biliyorsunuz El Nacional'in haberi vardı. E, Galatasaray'ın e, önde olduğu e, bir transfer e, ismi olduğunu vurgulamıştı. Son olarak bir haberimizi de ekleyelim ve e, videomuzu tamamlayalım. E, Alman gazeteci bomba bir iddiada bulundu. Bomba iddia diyorum çünkü bugüne kadar sizlerle bu haberi paylaştık. Kimden bahsediyorum? Sacha Boey'den, ama e, olayın artık görüşme safhasına geldiğini ve bitme noktasına doğru ilerlediğini iddia ediyor Alman gazeteci. Hatta e, doğru telaffuz edersem Vincent Trischpe'miş. Yani doğru telaffuz edebildiysem böyle söylüyor ve sonuç itibariyle e, Sacha Boey'in kiralık olarak Galatasaray'a döneceğini söylüyor. Bekleyelim, e, görelim. Gerçekten de e, Sacha Boey'in, e, Sacha Boey Galatasaraylıların e, istediği bir oyuncu. Hani derler ya, tadı damağımda kaldı. Öyle bir oyuncudan bahsediyoruz. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.